Fatma gel. Gel bak. Ha. Gel. Fatma. Tak tak. Tamam. Tamam.
Bakın şimdi size ben video çekiyorum şu anda.
Gel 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 abla gel. <laughs>
Oo, harika, süper.
Doğan gel gel.
Süper. Evet sevgili takipçilerim, Doğankent Pazarı'na geldik bugün. Kadın Politikaları Başkanlığı olaraktan e, bütün ilçe başkanlarımız burada. Kadın politikalarından sorumlu
Şunu kimseye zorla tattıramam.
İl Başkan Yardımcımız Gönül Hanım.
Çok mutluyuz. Çok güzel.
Siz
Nurten Hanım, Ben Kuruculardan,
Tirebolu'dan, Görele'den
Görele'den. Görele politika başkanımız, kadın politikaları başkanı.
Kadın Politikaları Görele e, Teşkilat Başkanısınız. Siz
Doğan Kent.
Doğankent e, Kadın Politikaları e, Başkanısınız.
Evet, başkanıyım. Evet.
Evet, siz
Tirebolu, biraz daha Naipoğlu.
Kadın Politikaları e, Başkanısınız. E, İlçe Başkan Yardımcılarısınız aynı zamanda. Siz e, sizi tanıyabilir miyim? Siz de bizimle berabersiniz aslında, sizi ben tanıyorum.
Ben Fatma Güney. Ben yeni katıldım sizlerle gezmeye.
Evet, sen yeni katılanlardansın. Allah izin verirse bizimle beraber İnşallah.
Daha da gideceğiz Allah izin verirse.
Evet, başarılarınızın devamını diliyorum arkadaşlar.
Ya, ya.
Gerçekten halktaki teveccühü görüyorsunuz değil mi? İfaket Hanım, halktaki teveccühü görüyorsunuz.
Evet. Bir de şey diyorlar, az önce e, beyefendi şey dedi, seçim mi var hanımefendi dedi.
Gerçekten.
Ha seçim.
Yok dedim, seçim yok, biz ziyaretlerde bulunacağız sık sık sizi dedim.
Evet, insanlar
Ama hoşuna gitti değil mi?
Şimdi insan evet, evet hoşuna gitti.
Ama yani hoşuna gitti ama yani.
insanlar seçimle beraber
Ha.
Sadece seçim zamanı değil,
gelip de seçim, evet.
Ya.
halının hatırının sorulmasını istiyorlar.
Ya. Evet. Çok güzel.
Ondan sonra da Allah izin verirse görecekler.
Çok güzel geriye dönüşü oluyor ondan. Evet.
Seçim sonrasında da herkesin haline, derdine derman olmak için geleceğiz. Bu insanlar bunu gerçekten görecekler Allah izin verirse.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Başkanım, sevgili başkanım, seninle konuşsak, sen burada e, ilçe başkanısın.
Heh. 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 Evet.
İlçe başkanı olaraktan e, Doğankent ilçesindeki e, sorunlardan, yani katılımlardan,
Doğan Doğankent'te şöyle küçük bir yer olduğu için daha önce de şeye seçime şeye sele gittiği için insanlarımız şu anda çok perişan halde. Çoklarının evi gitti. Yeniden ev şey yapacak tutma. Kiralık şeyler de yok.
O bakımdan vatandaşlarımız şu anda ma çok mağdur.
Mağdur diyorsunuz. Peki çok e, geldiler e, buraya, gelmediler mi?
Gelen olmadı. Geldiler bir gittiler. Vatandaşı bir şey yaptılar öyle. Tamam.
Bakan dört gün buradaydı.
Dört gün buradaydı. Hepsini vaat etti, vaat etti. Dedi ki en son giderken herkes dedi parasını hazırlasın.
Ha.
yirmi yılda şey yapacak. Burada geldi. Yaranızı saracağız dedi. Kimseyi mağdur etmeyeceğiz dedi.
Evet.
Bizim vatandaşımız da sandı ki devlet bize bedava ev verecek sandı. Şimdi şurada konutlar yapıyor. Herkese şurada iki yüz milyon, işte iki yüz elli milyon şey verecek.
E, para var mı bu insanlarda?
Para yok işte. Onlar da şimdi kim, çoğu da Tirebolu'ya gitti. Şey olarak Doğankent artık büyük bir köy olma yolunda.
Şükriye Hanımcığım, arkadaşımızın bir şeyini dinleyelim.
Evet.
Sen okulundan memnun olduğunu, uzaktan eğitimden mutlu musun onu söyleyeceksin.
Seninle devam edeceğiz.
Oğlumuz Doğan Kentli.
Heh.
Doğan kentli misin? Merhabalar.
Kimlerden?
Gönüllüyüm abi.
Törlük müsün? Ha tamam.
Yavrum maskeni çıkart istersen, burada şey yok. Azıcık seni tanıyalım.
Kimse yok. Tamam.
Ee, şöyle konuştuğunu da anlayalım.
Okulundan memnun musun onu söyle.
Evet abla, okulumdan memnunum, uzaktan eğitim.
Çıraklık eğitimdeki meslekten e, gitmelerine gitmelerine, evet, meslek okullarından
Mesleki eğitimi.
Meslek okulu okuyorum abla. Lise dördüncü sınıfım.
Evet. Lise dörttesin.
Nerede okuyorsun?
Nerede okuyorum? Giresun'da okuyorum abla.
Burada e, ne yapıyorsun şu anda?
Burada M S V'ye başvuracaktım. Okul kapalıydı abla.
meslekten yetişmenin daha mı karlı olduğunu düşünüyorsunuz? Yani meslek okullarının size daha mı verimli olacağını düşünüyorsunuz?
Evet. Evet abla.
İş şansınız daha mı çok olacak?
Evet.
İnşallah meslek okullarından yetişen çocuklarımıza daha güzel gelecekler vaat ederler.
İnşallah.
Çocuklarımız mezun olduktan sonra işsiz kalmasınlar. Çocuklarımızın hedefi o galiba. Tamam mı?
Yani önemli olan.
Cengizciğim teşekkür ederiz.
Tamam.
Evet, görüyorsunuz çocuklar e, gerçekten umutlarını kaybetmişler. Konuşurken bile şeyine böyle korkudan konu, konuşamıyorlar.
Korkudan değil mi ya, çekingenlik şeyler. Çünkü baskı çok.
Yani içindekileri, içindekileri tam olarak konuşamıyorlar başkanım. Ben şimdi bu konuda da bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Niye? Helal olsun.
Mesleki eğitimlerde, e, şöyle çıraklık eğitimlerinde biz yurt dışlarındaki gibi bir model bulup da biz e, çıraklıktan yetişen çocukları ya da meslekte, mesleki eğitimlerde olan çocukları, çocukların eğilimleri neye göreyse, yurt dışlarında öyle.
Biz sizin geldiğimizde bir şey ikram ettik mi? Gözümüze mi bakacağız? Hayır, menzil falan değil. Hayır. Biz
Çocukların eğilimleri neye göreyse çocuklar sınava e, katılmaksızın ona göre derece, derecelendirip, kendi çaplarında ona göre derecelendirip çocukları o şekilde eğitim aldırıp mutlu mesut bir yaşam sürmelerini sağlıyorlar. E, bizde tabii ki bu o yok yani o şekilde bir şey yok. Siz de
Bizde şöyle bir şey, eğitim sisteminde mesela Doğankent'i ele alalım. Doğankent'te ne var? Çok program lise var. Bölümleri ne? Bölümleri sadece bir bayanlarda çocuk gelişimi var. Başka erkeklerde bir muhasebe var.
Peki bu çocukların hepsi çocuk gelişimi muhasebe mi okuyacak? Değil. Bu çocukların elinde sanatı olan yok mu? Var. Ama imkanı yok. Okul seçeneği yok burada. En büyük problem o. Ben yirmi otuz sene öğretmenlik yaptım. Bunun yirmi yedi senesi idarecilikle geçti.
Evet.
Hangi iktidar olursa olsun şeye, mesleki eğitime pek göre şey vermez, önem vermez.
Ha. Vermediler işte, ben de bunu.
Hele bu son zamanda eğitim zaten laçka oldu ki hep çığırından çıktı. Yani ben şu son seneki gençliği kayıp gençlik olarak görüyorum maalesef.
Aynen öyle.
Maalesef.
Aynen öyle.
Çünkü liyakatsız idareciler atandılar.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Liyakatsız bizim zamanımızda öğretmen atanırken diksiyonuna bakılıyordu. Konuşmasına bakılıyordu.
Ha.
Efendim şey yap. Şimdi üniversiteyi kazanmış. Çocuk sevgisi var mı? Yok. Efendim insan sevgisi var mı? Yok. Sen puanı da iyi aldıysan, iyi de bir puanın varsa e tamam öğretmen olabilirsin. Öğretmenlik aslında bir ihtisas mesleğidir, biliyor musun?
Başkanım şimdi puana da bakmıyorlar, bilmiyorum. Hatır, puana da bakmıyorlar.
Şimdi ha şimdi olsan bizimki
doksan üstünde puan alıyorsun, mülakata tabi tutuluyor çocuklar. Mülakatta da sordukları sorular yani eften püften sorular ve de bu mülakatın ha onu onu açıklayın bize.
bir anımı anlatabilirim, bir anımı anlatabilirim. Görele, Görele Ortaokulu'nda idareci müdürüm. Bir müdür yardımcısı atanacak, boşluk kaldı. Bir müdür yardımcısı atanacak. Bir tanesi doksan sekiz puan almış şeyden, müdür yardımcılığı sınavından. Bir tanesi de altmış üç puan almış. Şimdi biz dedik ki doksan üç puan alan bize gelir. doksan üç puan gelir bize. Gele gele kaç geldi? altmış üç puan. altmış üç puana vermişler doksan sekiz. doksan üç puana da vermişler kırk iki. Onu elediler onu. Buyurun şimdi. Ben dedim ki o arkadaşa geldi, tamam sen dedim şey. Sana dedim veriyorum öğrencine şu işleri, aynı yatışını veriyorum öğrenciler. Yapabilecek misin? Tabii şey yaptı. Yapamadı.
Sizi şeyle tanıştıracağım. Bayanların üyeleri var.
Evet.
Kadın üyeleri. Yalnız olduklarını hissediyorlar. Yalnız olduklarını hissediyorlar.
Evet. Üç. He. He. Sen şunu
Evet, burada profesyonel konuşan bir tane kardeşim var.
Vergisi dedi, değil mi? Biraz önce vergi dedi.
Şu anda yapılandırma yapıyor. İnsanların ödeme şansı yok.
Adamın vergide trilyonlar silindi.
Yok, mümkün değil.
Bu bir düşünce.
Neyle ödeyecek adam? Neyle ödeyecek? İşte bizler bunları yani biliyoruz.
Biz sizin gibi gençlere ihtiyacımız var. Bizim yoksa biz benim yetmiş altmış yaşıma gitmiş, ahım bitmiş, vahım kalmış bir insan.
Hani buraya bakın yanlış anlamayın. Biz buraya baskı yapmaya, ayarlan demeye gelmedik.
Sizler önemli olan sizlersiniz.
Ya sonuçta siyasi parti gezebilirsiniz, insanların görüşünü alabilirsiniz.
Eğitim. Biz sadece ya biz insanların bizim tek Hemen Hanım'ın
Ama dediğim gibi
Medine.
konuşmalarını
Benim abla ne olursa olsun hiçbir partiyle bir alakam yok.
Tamam, ben yok.
Hanım ablam da beni çok iyi bilir.
Herkese saygı duyuyoruz.
Medine Hanım'ı biliyorum.
Hayırlısı.
Ben bu zamana kadar herkese saygı duydum. Artık saygı bekliyorum. Adem Bey.
Hanım abla, sana ben bir şey söyleyeyim. Bu zamana kadar örnek olarak Doğankent Belediyesi'ndeyiz.
Ben onu şey yaptım. Ben onu şey yaptım.
Bizden herhangi birisinin bu zamana kadar bir menfaati oldu mu?
Kadir'le görüşeceğim.
Hangi belediye başkanı geldi geçtiyse.
Kadir'le gördüm ben Kadir'i. Tamam.
Ben kayboldum.
Kadir'le yapacağım. Ha.
Evet.
Ha.
Şimdi geldim şimdi buraya.
Tamam.
Pandemiden dolayı geldim. Yine gideceğim.
Evet.
Hayırlısı Allah'tan.
Nerede ikamet ediyorsunuz?
Zamanı gelince onu bakarız.
Her şey.
Şimdi
Hayırlısı Allah'tan.
Ya biz zaten oy toplamaya değil, böyle bir gezmeye geldiler.
biz şimdi buraya ziyarete geldik. Biz ziyarete geldik.
Sorun yok. Çok sağ olun.
Hayırlı işler diyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sizin mesela bizim benim torunlarım olsun, benim çocuklarım olsun Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Evet, biraz da manzara seyredelim. Şöyle Giresun'un Doğankent ilçesinden sizlere burada e, çalışma yapıyoruz. Çalışma demeyelim de insanların bu e, dönemde nasıl yaşadıklarını, nasıl nelerle mücadele ettiklerini e, ilçe başkanım söyledi, dedi böyle böyle Doğankent'te dedi sel oldu dedi. Arkasından e, bakanlar geldi dedi. Bütün bakanlar söz verdi verdi dedi. Söz verdikleriyle dedi kalmamışken dedi, söz verdikleriyle şuralarda TOKİ'ye e, bir arsa bina vermişler. TOKİ'den iki yüz milyon liraya herkese e, bedava e, peynir ekmek dağıtır gibi <laughs> iki yüz milyon lira parayla beraber e, satış yapılacakmış. E, kolay gelsin insanlara diyorum. Merhabalar efendim. Size çevirebilir miyim kamerayı? Hayırlı işler öncelikle.
Ya şimdi ben esnafım, bana çevirme. Buraya çekebilirsin şeyi.
Tamam. Sana çevirmeyeyim ben şimdi.
Sizleri İYİ Parti'den arkadaşlar söyledi herhalde. Meral Hanım'ın selamları var. Kendisi gelemediği zaman sizler diyor gidin. Arkadaşlarla ilgilenin.
Evet. Tezgahlar burada, güneş geldi. Rüzgar bitti, güneş geldi. Tezgahlarla beraber insanlar alışını verişini yapıyorlar. Görüyorsunuz.
Bayanınki ayrı, benimki ayrı.
Yani her şey iyi olsun. Siz nerelisiniz?
Şeyi bile alsan, randevu alsan gidemiyorsun.
Biz bunu kırmak istiyoruz. Ben Yağdır'ı İYİ Parti ilçe başkanı. Ben bak bu yanlışı göreyim, ben bırakacağım. İnanın yani bir fırsat verilsin.
Ama dediği doğru.
Belediye başkanı vardı. Ee, bağımsız.
Evet, biraz da dağları taşları dedim izleteyim size. Dağlarımız, taşlarımız burada çok güzel. Kuşlarımız, akan derelerimiz, HES'lerimiz hepsi yerli yerinde. HES'lerle beraber e, artmış olan e, susuzluk köylerde. Bizim sularımız, coşkun akan ırmaklarımız vardı. Yani e, hep dalan oldu. Görüyorsunuz işte. Yaşanıyor. Nasıl yaşanabilirse. Ben burada e, videomu kapatmak e, durumundayım. Sizlerle beraber zaman zaman olacağım. İnşallah bundan sonra Giresun İYİ Parti İl Teş- Te- Teşkilatı olaraktan biz Genel Başkanım Meral Akşener'in esnaflara giderken esnafların yanına nasıl ziyaret ettiğini, pandemi demeden, karkış demeden onu o şekilde gördüğümüz zaman dedik biz niye evde oturuyoruz? Evde oturmak yok artık. Bundan sonra kimsenin e, baskısına boyun eğmeden çalışmalarımıza devam edeceğiz.